Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yaylaya geldik. Yayladaki evimizin bahçesinde böyle çok güzel keçiler var. Beyaz beyaz keçiler var. Emir onları çok seviyor. Zaten Emir onlarla beraber büyüdü. Onlar küçücüktü. Emir de küçücüktü. Beraber oynadılar. Merhaba keçicik. Merhaba. Nasılsın?
Ay.
Çok tatlısın.
Baba. Ay baba verdim.
Mama verdi Emir, size niye yemediniz? Kaçtınız. Emir bak bir sürü keçi var burada. Beyaz keçiler var, siyah keçiler var. Çok tatlılar. İçeri mi gireceksin? İçeri giremeyiz. Sahibi bize kızabilir. Neden girdiniz bahçeme diyebilir. Girmeyelim, tamam mı?
Ne?
Keçiler gelin de hadi.
Ben sana mama gittim.
Emir size mama getirdi keçiler. Hadi gelin.
Ne? Hadi.
Sizi özledim de hadi Emir, belki gelirler.
Kızım. Kızım.
Sizi özlemiş Emir. Hadi gelin keçiler. Keçiler mama yiyor. Emir gelmezler bence. Emir gel gel, burada da keçiler var. Buradakilere de bakalım.
Ay. Ay. Sana mama verdim.
Ah.
Ay. Oluyor.
Keçiler çam filizi yiyorlar. En sevdiği yemekler bu galiba.
Bak.
Bak.
Mama verdim. Işık. Ben.
Merhaba küçük M diyor Emir.
Ya.
Emir onu yemezler oğlum, o kurumuş artık. Dur ben sana bir parça koparayım, sen bunu yedir. Tamam mı? Al bunu yedir hadi. Bunu yerler. Tabii. Onlar yeşil yerler, kurumuş yemezler oğlum.
Bak.
Nasıl güzel yiyorlar. Emir ne güzel yediriyorsun anneciğim onlara.
Ay.
Ah. Çok güzel yediriyorsun. Keçilerin karnı çok acıkmış.
Ay.
Her şeyi yiyorlar. Değil mi anneciğim? Çok acıkmış keçilerin karnı. Hepsini yiyip bitiriyorlar.
Ay. Ay baba. Verdim ya ben.
Emir sana mama verdi. Küçük keçi yesene.
Yes. Yes. Yeah, yeah.
Minik keçiler, Emir size mama veriyor. Hadi gelin yiyin. Bakın Emir size mama uzatıyor. Bu mama çok tatlı. Emir hadi çok tatlı de, kandır onları gelsinler. Ah, ö de varmış. Gördüm. Çok güzel.
Ay.
Duydun mu? Ü, ü, ü dedi. Sen de diyebilir misin? Aa, Emir de çok güzel. Ü, ü, ü diyor. Emir bak geldi. Hadi ona yedir birazcık. Mamayı yerden al, yedir hadi ona. Bak burada. Tut buradan. Hadi ye yesin.
Ben.
Hadi sen yedir. Al. Kaçtı gitti, yemedi. Oo, neden gittin yemedin keçi? Ne güzel yiyecektik, neden gittin?
Anne bizim diyor.
Geliyorlar mı? Tamam, üzülmedim anneciğim, gelsinler.
Ben.
Mehler gelin.
Yok. Sen bizim.
Tamam, ben üzülmem.
Ve.
<laughs>
Bak. Tamam benim.
Mehler, oğlum size mama verdi. Hadi gelin yiyin. Emir orada daha çok mama olduğu için bence o yüzden gelmiyorlar.
Ay.
Baksana bir sürü mamaları var burada. Gördün mü?
Oldu mama.
O da mı mama? O azıcık mama, küçücük mama o.
Bak.
Mehler, burada çok tatlı mamalar var. Hadi gelin. Emir, mehlere başka mama bulalım mı?
Evet.
Hadi gel bulmaya gidelim. Mehlere yeni mamalar arıyoruz ama kış olduğu için her yer kuru. Şunları yer mi acaba? Oralarda yeşiller var ama onlar da çok uzak. Emir'le gidemeyiz. Nerede mamaları, bulamadın mı?
Yok.
Ben de bulamadım. Her yeri aradım ama yoktu Emir.
Ama orada.
O kurumuş kurumuş olanı yemezler. Yeşil olanlarını yerler anneciğim.
Hı?
Yeşil mama bulmamız lazım.
Nerede?
Yerleri iyice bir ara bakalım. Belki bulabilirsin. Buldun mu?
Aa! Yok.
Var var. Orası bence azıcık da olsa yeşil mamaydı.
Hı.
Evet.
Bu.
O kurumuş mama, onu yemezler oğlum.
Ne?
Yemezler onu. Bak yeşil yeşil olanlarını yiyorlar.
Bak.
Emir, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Senin kolların da yeşil. Sakın kollarını mama sanıp yemesinler.
Ha?
Kollarını mama sanıp yemesinler sakın.
Tamam.
Sanmam, ben de sanmam ama yine de biz tedbirli olalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Dedemin orada.
Tamam, bekliyorum seni burada.
Ben. Ayağımdayım ben.
Tamam. Nereye gidiyorsun Emir?
Ayağımdayım.
Tamam.
Hani ben pasta aldım.
Ne yapacaksın oğlum? Mama mı keseceksin?
Evet.
Tamam. Mehler gelin, size mama bulduk. Hem de yeşil mama bulduk. Mehler hadi gelin. Gelmiyorlar. Emir size mama buldu yahu. Hadi gelin. Gelin de oğlum, bir de sen çağır.
Narin.
Çabuk gelin yoksa ben yerim de.
Sen ben yiyeyim.
Çabuk gelin meyler. Emir yemeden gelin yiyin. Gelmiyorlar.
Yemiyor.
Ne yapsak acaba?
Ben yiyeyim.
Sen mi gideceksin?
Yiyeyim.
Ha sen yiyeceksin. Ama o keçilerin maması çocuklar yemez ki.
Ay.
Keçiler bence hemen yiyin. Yemezseniz Emir hepsini bitirecekmiş. Bitirir misin Emir hepsini?
No no.
Bitirme. Aa geliyor mu ne? Gelmiyor. Gelmiyorlar. Gelmiyorlar.
Allah.